Herkese selam dostlarım. Yepyeni bir FIFA yirmi üç Galatasaray kariyeriyle sizlerle birlikte öncelikle bu arada kanalıma videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Siz söyleyin bakalım. Ne yapıyoruz? Dinliyorum. Videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Kaptan Amerika ile birlikte bu videoya süper ötesi bir like bekliyoruz. Like atarsanız, abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Haydi bakalım videomuza geçelim. Önümüzde Adana Demirspor maçımız vardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Puan durumunda ulan ya şu Trabzonspor'u geçemedik ya. Geçemiyoruz abi. Yani nasıl oluyor, neler oluyor, neler bitiyor bilmiyorum. Önümüzde Antalyaspor'la kupa maçı var. Adana Demirspor spor maçı var. İleride Fenerbahçe derbisi var. Fenerbahçe derbisini diğer iki maçlarda oynayacağım arkadaşlar. Adana maçı için kaptan önerileriniz dikkat, e, önümüzdeki Adana Spor demo maçı seçtiğiniz kaptan liderlik özellikle olmadığını fark ettim. Sergio Ramos adlı oyuncu oynatmanızı öneririm. Tamam kanka, seçelim kaptanı. Kaptan Mertens'miş. Abi Kaptan Mertens de yani ne olacak kardeşim, bu kadar dikkat etmeyin böyle şeylere ya. Kadro yönetimine gel. Bir dakika, kadro gelişimi. Sergio Ramos. Ramos bak abi. Harbiden kral adamsın. Ya bunu takım yönetiminden değiştiriyorduk. Bu arada Arda Güler'le Henry Onyekuru da var şu anda takımda arkadaşlar. Onun da bilgisini geçelim. Unutulmasın yani. Şimdi rollere geldim. Kaptan Sergio Ramos artık takımda. Kaptan Sergio Ramos. Inaki Peña yetmiş dört gücüne geldi ya. Herkes fena gelişiyor arkadaşlar. Biz şimdi düzenlemeye devam edip buradan Henry Onyekuru takıma dahil olmuş direkt. Arda Güler'i de şuradan aldık mı? Aynen öyle. Arda Güler'i de aldık. Ee, Emre Taşdemir yerine mi alalım bilmiyorum. Sol bekte stoper var bir tane zaten yedeğimizde. Orta saha Mitsio var. Mata var. Henry Onyekuru geldi. Juan Mata yerine de Arda Güler yapsak. Juan Mata'yı da ulan adamı da ekledik takıma. Emre Taşdemir, Emre Taşdemir seni de kardeşim galiba takımdan yollayacağız. Tamam, şu an takım bu şekilde iyi. Ee, hemen ikinci yarılarda oyuncularımızı oynatacağım Arda Güler'i falan. Şimdi kadro merkezinden Emre Taşdemir'i kiralık olarak yollayabiliriz. Adamı da aşağıya yolladık. Ayıp olmasın Emre Taşdemir. Ee, kiralık listesinden çıkar. Adam zaten kiralık listesindeymiş. Teklifler de şu anda yok adama doğru. Adana Demirspor'la zorlu kendi evimize bir maçımız var arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde maça geçeceğiz. Ee, güzel bir saat ver. beş gene ya yarı güneşli bir saat, yarı şey bir saat. Saha için güzel olmayabilir ama sıkıntı yok. Haydi bakalım maça geçiyoruz. Ee, bak şimdi.
Sasha. Boy. Boy aldı topu. Sasha Boy. Boy içeri doğru kıvrıldı. Sasha. Verdi Mauro Icardi'ye. Vur. At şunu. Oğlum şey kırılıyordu lan. Kulaklık gidiyordu. Allah Allah. Sergio Oliveira. Güzel bir orta bekliyoruz ondan da. Haydi bakalım. Oliveira kesti. Victor Nelsson. Victor Nelsson muhteşem bir gole imza attı. Beklediğimiz anda kornerden gelen muhteşem bir gol Victor Nelsson'dan. Aferin dedi. Taraftarlarla bütünleşiyor Victor Nelsson. Gitti. Selam veriyor herkese. Onu da biz de tebrik ediyoruz bu arada. Güzel yükseldi. Zınk diye koydu kafayı. Çok güzel zamanlamayla harika bir gol attık arkadaşlar. Dakika on üçte gelen muhteşem bir gol. Şimdi Ndiaye'de top. Ndiaye verdi. Younes Belhanda. Belhanda da top. Yeni gösteriyor tekrar tekrar bizlere. Peña orada. Oliveira vurdurmaman lazım. Aferin. Dries alamadı. Abi nasıl bu kadar boş bırakıyorsunuz ya? Şaka mı bu ya? Gerçekten şaka olsun abi. Nereden geçti o adam oraya ya? Yusuf Erdoğan'ın atacağı goller değil bunlar ya. Icardi'ye yakın oyun istiyor Dries Mertens. Oo hoca bu ne ya? Verdik adamı Traore. Adama. Uzaklardan sever bir kaleyi. Atamadı be. Oliveira orada Ndiaye'yi muhteşem düşürdü. Attı da adamın önüne. Heh, işte bunları istiyoruz be. At işte. At kardeşim. Bir pasla gol ya. Yes. Adamı Traore yes dedi be, yes. Of, of, öyle şöyle goller gerçekten bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Harika bir gole imza attı Adama Traore. Pas geldi. Adama Traore şurada getirdi. Zınk diye koydu ve golü atmayı başardı. O pasında bu golü istiyordu. Yani o pasta bu gol olmalıydı. Mertens gidiyor şimdi öne doğru. Mertens orada. Adama Traore de orada. Bravo. Rodriguez. Baskı istiyoruz. Ya artık mağlubiyete, beraberliğe tahammülümüz yok ya. Hem de istemediğimiz şekilde aldığımız mağlubiyetlere, beraberliklere hiç tahammülümüz yok. Oliveira karşısında Gudbrandsen'in. Aferin Oliveira. Sasha aferin. Sonunda giriyorsun bazı toplara. Şimdi Arda Güler. Arda. Arda önünde boş bir alan var ama Arda, Arda, Arda. Arda yapma be oğlum Arda.
Abi ya of kanka, bu kadar boş bırakmayın ya. Vallahi bırakmayın kanka, moralim bozuluyor artık gol yemekten şöyle salak salak ya. Ya pas hatası, saçma salak bir gol yani. Git adama gitsene kanka sen de, hadi git ya. Ama adam yok, ne yapacak şimdi bu adam burada tek başına? At lan. Ah at. Rakip vursa atar. Rakip vursa gollü bu ya. Oliveira güzel bir orta bekliyorum senden. Icardi sen de bir tane topa vuracak mı kanka ya? Henry Onyekuru. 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 Eski takımına karşı oynuyor bu arada. Onu da belirtelim. Aa hayret, Nelson top at- aldın ya. Vallahi helal olsun Nelson ya. Abi böyle bir şey yok. Arda. Önünde boş alan Arda Güler. İlk maçında Adana Demirspor'a orta sahadan attı neredeyse. Orta sahadan. Arda Güler sizin için dedi. Geldik dedi, golü attık dedi tribünlere. Muhteşem bir gole imza attı Arda Güler. Ramos Abdülkerim Bardakçı değişikliği geldi bu arada. Arda Güler yalnız gerçekten muhteşem bir gole imza attı. Arda vurdu. Harika bir plase. Kaleciyi adeta avladı avladı. Ağları aldı. Muhteşem bir gol. Bravo sana Arda. Bravo çocuk. Daha çok genç. on yedi yaşında. Icardi orada topa bastı. Arda Güler. Arda yine aynı yerde aynı şekilde saçma salak bir top kaybetmek yani. Torreira geliyor Younes Belhanda'ya paskiye şimdi. Leo Dubois orada. Dubois. Tamam. Aferin Oliveira sana ya. Oliveira şimdi verdi Arda'ya. Arda'dan Icardi'ye. Icardi. Icardi. Mauro Icardi vurdu yalnız. İyi de geçti. Ama gol yok. Mauro Icardi. Kaleci Özbir. Bakalım nereye doğru şişirecek. Younes Belhanda orada. Torreira orada. Aferin Torreira. Arda Güler. Verdi Sergio Oliveira'ya. Oliveira. Oliveira aradı orada şutu. Oliveira verdi Adama Traore'ye. Oliveira'ya tekrar. Oliveira! Sergio Oliveira! Arda Güler kardeşinin yanına bir golle o ekledi. Muhteşem gol. İki farkı yapmak gerçekten rahatlattı bizi. Burada muhteşem oyunu yalnız Oliveira çok güzel tuttu. Harika vurdu. Muhteşem bir gole imza attı. Gerçekten onu da tebrik ediyoruz. Ah değişiklik yapacaktım. Ah farklı izletecektim. Of of. Hepsini es geçtik yanlışlıkla. Gerçekten orada farklı işte. Aa hiç, hiçbir şey yok. Aa gel. Aa ne oluyor lan? Nelson. Aa, aa pas hatalarına bak. Abdülkerim. Dubois. Ne?
La ya topa vurmak için yuvarlığa bastık. Kırmızı kart verdi bir de ya. Ah be lan dayı. Ya var ya topu vuracağım diye şımarınca böyle işte saçma salak penaltı oluyor. Arda verdi. Boey verdi. Yeah! Lan son dakika kırmızı yedik. Çok kötü oldu. Emre Taşdemir geliyorsun kanka. Evet, güzel bir galibiyetti bu arada gayet. Ben keyif aldım galibiyetten. Bir an dedim yani maç gidecek mi acaba ama gitmedi. İstediğimiz o galibiyeti aldık. Henry Onyekuru da bu arada eski takımına karşı oynadı. Güzel. Herkesin gelişimi bizim için çok önemli arkadaşlar. Herkese gereken süreyi vermeye çalışacağız. Herkesi gerektiği kadar oynatmaya çalışacağız. Şimdi kırmızı kart kötü oldu. Antalyaspor maçı var bir de önümüzde. Taşdemir için yapılan teklifi geri çekme kararı almışlar. Kim yapmıştı teklif? Görmedik, bilmiyoruz, duymadık. Kadroda aldığım süreden memnunum. Teşekkürler hocam. Seninle gurur duyuyorum çocuk. Seni seviyorum çocuk. Aferin çocuk. Sen iyi futbolcusun çocuk. Kadroda seni seviyorum kardeşim. İyi oyunculardan birisin sen kanka. Şimdi Leo Dubois kırmızı yedi. O kötü oldu işte. O bir tık kötü oldu. Dubois yerine hemen Emre Taşdemir'i alacağız. Evet, Henry Onyekuru. Bu maça Henry Onyekuru ile çıkalım. Kupa maçı zaten. Şuraya da hemen hızlı bir şekilde Arda Güler yapalım. Luca Torreira da yorgun. Luca Torreira'nın yerine de Mitsio yapalım. Mitsio, Abdülkerim Bardakçı gelsin. Ramos yerine. Burada bak genç bir oyuncu var. Bayram gelsin. Bu şekilde bir çıkalım. Ee, kupa maçına zorlu bir kadro kurduk. Kötü bir kadro kurduk. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Abdülkerim Bardakçı. Haydi bakalım çocuklar. Hızlı bir şekilde Antalyaspor kupa maçına geçiyoruz. Ee, kupada da bu arada Yılmaz için teklifi geri alıyorsunuz. Koçuk için yaptığımızı geri alıyorsunuz Brevent. Oğlum görmedim ki ben teklifleri. Nerede bu teklifler ya? Ah, burada kalmış. Bir daha yapın. Bir daha, bir daha, bir daha. Son on altı turunda Antalyaspor'la karşılaşacağız arkadaşlar. Kadromuzu kurduk. Bu maça çıkacağız. Evet, haydi bakalım maça geçelim. Aa, Abdülkerim hadi. Ya şöyle bir önde kalma sistemi yok kanka. Pas hatası yapıyor ve adamın önünde kalıyor ya. Ya yazık günah yani ya. Vallahi yazık günah abi ya. Ya bizde olmuyor abi. Bak biz atıyoruz bomboş pas geçmiyor abi. Ya Icardi, ah Icardi. Bir tane attık, bununla da deniyoruz işte. Adam haydi press press press. Gitti adam gitti.
Oliveira da yoruldu çocuk ya. Pas hatalarına bir bak abi. Allah rızası için yani. Top çıkartamıyoruz oradan be abicim. Ya Kerem. Gir madem, ne yapayım abi ya. Ben de bir şey yapamıyorum ki. Vallahi yoruluyorum ya. Gidiyorsun atamıyorsun, geliyorsun gol yiyorsun. İki pozisyondur aynı şeyler yani. Bu, bu ne oğlum, bu ne ya? Kırsın mı adamın ayağını mı kırsın Icardi yani en sonunda? Ha, salak. Aferin Abdülkerim. Ver Bafe'ye. Ya hoca bak ama ya. En gitmemesi gereken adama gitti. Ama gol olacağını biliyorduk. Gol olacağını biliyorduk. altmışlık stoper. altmışlık stoper Bayram. Yakaladığı yerde vurdu ve golü attı. Aferin sana Emin Bayram. Muhteşem golü attı. Tebrik ediyoruz Emin Bayram'ı da. İlk maçında o da harbiden harika bir skor yazdı kendine. Atar mı lan, vurayım mı vurmayayım mı, ama orada da top kaptırsak gol yiyeceğiz. Emin Bayram'ın burada şutunu istedik. Vurdu. Ömer Toprak'ın yanında muhteşem gitti kaleye. Golü de atmayı başardı Emin Bayram. Aferin Emin Bayram. Onu da tebrik ediyoruz. O da kariyerine güzel bir gol yazdırdı. Bafe şimdi baskıya geliyor. Bafe, Bafe, Bafe haydi. Aferin Bafe, sıkıntı yok. Haydi çocuklar. Saçma salak yediğimiz yine iki gol var. Boey harikasın. Kerem'e doğru. Kerem. Ömer yapma oğlum ya. Geçecektim var ya. Yanlış bir hareket yaptık orada. Aa Emin. Haydi lan, ne yapıyor oğlum bu? Bas şuna Emre. Ya oğlum şu topları nasıl geçiremiyorsunuz kanka? Bir tane yukarıya, bir tane ya. Tık. Abi ne diyeyim ya. Vallahi zorlanıyoruz abicim ya. Kerem haydi, aldın mı gittik attık buradan be. Olaylara bak ya. Hadi Onyekuru hadi oğlum, sıfırsın, hiç katkı sağlamadın ya. Ya abi alamıyoruz ki topları. Ya yeriz abi, yeriz ya. Vallahi yiyoruz abi. Saçma salak pozisyonları kaptırıp yiyoruz abi yani. Moralim bozuluyor artık ya. Vallahi billahi moralim bozuluyor şöyle maçlar kaybetmekten ya.
Hadi. At onu bari. At onu bari. At onu Arda Güler. Aferin, çok güzel götürdün be oğlum ya. Bravo bravo bravo. Haydi aferin. Enrico Onyekuru da attı ilk golünü. Takımda herkes gol atıyor ama yemeyelim beyler. Haydi ya. Biraz daha istekli haydi. Arda çok güzel götürdü. Çok da güzel yere verdi. Onyekuru da atmayı başardı. Gerçekten Arda'yı tebrik ederim. Onyekuru'yu da tebrik ederim. üç üç falan bitirsek en azından şey olacak ya. Güzel olacak kupa maçı için. Hem gençlerle çıktık son altı turuna. İkinci maçı daha iyi oynarız yani. Onda sıkıntı olmaz. Onyekuru hadi git bakalım biraz oğlum. Hızlısın sen. Aynen. Ver şimdi Buffet'e. Lan Buffet'e vereceksin lan. Emre Taşdemir zaten ayrı bir bomba. Apayrı bir bomba. Abdülkerim bitmişsin. Al şunu hadi geldi gel gel. Aferin Emre. Ya Emin Bayram'a veriyordunuz da kanka veriyorsunuz da. Ya ne yapsın abi ya, ya abi Allah rızası için ya. Pasa gelen yok abi. Takım çok kötü gidiyor şu an yani. Ya kim ne yapacak ki abi ya? Yiyeceğiz bir tane daha, oturacağız aşağı yani. İki fark olsun istemiyordum abi. İki fark. Önümüzdeki maç için sıkıntı abi. dört ikilik böyle salak saçma bir maç. Gerçekten beni kızdırıyor ya. Gerçekten beni kızdırıyor. Böyle maçlar beni bitiriyor kanka. Bitiriyor kanka. Bitiriyor kanka. Çok kötü maç. Çok kötü maç. Sacha Boey. Verdin aferin. Hadi Kerem. Aynen. Hadi Buffet. Ya bir Gomis ama o da olmadı. Luca Torreira çok sever böyle yerleri de topu bir düzeltirse atar. Ya bitireceğini bilerek geri pas attım. dört iki ne alaka ya? dört iki. Ya bak bu maçı geçeceğiz abi. Bu maçı iki farkla geçeceğiz hatta ya. İki fark derken yani üç ya bir tane farkla geçeceğiz. Adamlar iyi oynadı. Ya moralim bozuluyor ya. Şöyle maçları vermememiz lazım ya. Kanka ya. Böyle maçları nasıl veriyoruz ya? Kötü kadro kurduk abi. Önümüzde de derbi var.
Şimdi şu maçı geçmemiz çok önemliydi ama geçemedik. Önümüzde Fenerbahçe derbisi var şimdi. Teklif gelmiş. Taşdemir git kanka Genoa'ya. Sana ben yolluyorum artık. Yetki verdim. Al kanka gitsin yani. Ya valla moralim çok bozuk şu anda kanka ya. Şimdi beni oynatmayı düşünmemeniz Kazımcan Karataş, Antalya maçı forma gibi beni oynatmayı düşünmemenizi anlarım. Fakat haber verseydiniz güzel olurdu. Bir dahaki bu şekilde talepte bulun. Bir dahaki sefere kardeşim. Bir dahaki kardeşim bir dur ya. Morali yükselt. Evet arkadaşlar. Güzel bir iki maç oynadık. Ee, keyifliydi ama Antalyaspor'u geçmemiz lazımdı. Yeni takıma yeniden tekrardan katılan isimler Arda Güler'le e, Henry Onyekuru'yu da bu arada oyuna soktuk. Güzel de oynadılar. Arda Güler ilk maçında gerçekten gayet güzel bir poz, e, oyun sergiledi. Şimdi önümüzde bir derbimiz var ve önümüzdeki derbiye istediğimiz o güzel bir kadro ile çıkmak istiyoruz tabii ki. Sergio Ramos'un neler yapabildiğini tekrar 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 anladık. Buraya bir Dries Mertens geliyor Arda Güler yerine, Mitio yerine de Luca Torreira geliyor. Nasıl eksi bir ya Luca Torreira? Abi sen M D O oyuncususun, al M D O oynuyorsun yani ne yapayım ben sana? Icardi de şöyle S N T'de Traore, Henry Onyekuru yerine de Kerem Aktürkoğlu gelecek. Onyekuru, Arda Güler ikisi de yedekte. Emre Taşdemir seni artık vuracağız kanka galiba. Evet, takımımız bu şekilde derbiye hazır arkadaşlar. Önümüzdeki maçta derbiye bu kadroyla oynayacağız. Önümüzdeki videoda derbiyi bu kadroyla oynayacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Antalyaspor maçını unutun. Önümüzdeki videolarda daha iyi oynayacağız. Takımı ya iyi oynayıp kazanamıyoruz arkadaşlar. Şu an gerçekten böyle bir problemimiz var. Galibiyete açız. Ma- mağlubiyet falan almak istemiyoruz. Kupa maçı olduğu için biraz daha rahat oynadık. Oyuncuları devreye sokmadık. Ama kupanın ikinci maçında da elimizden geleni yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay gençler. Yorumlardan benimle iletişimde kalmayı unutmayın. Bay bay.